Bugünkü dersimiz beden eğitimi sevgili çocuklar. E, hayat bilgisi, Türkçe, matematik dersi ne kadar önemliyse e, beden eğitim, eğitimi dersi de bizim için o kadar e, önemli. Şimdi e, dersimizde evde fiziksel etkinlik ve hareket edelim konusunu işleyeceğiz. E, çocuklar biz evde kaldığımız süre zarfında e, mutlaka hareket etmemiz lazım. E, çünkü yemek, içmek gibi en temel ihtiyaçlarımızdan bir tanesi de vücudumuzu hareket ettirmektir. Şimdi e, sınırlı bir ortam, artı eğer altta ve üstte yanda komşularımız varsa daha da dikkat etmemiz gereken bir durum. E, öncelikle şöyle bir baktım neler yapabiliriz diye. Mesela asansör varsa merdiveni çıkmak, evimizdeki televizyonun kumandasını kaldırmak, kanal değiştireceğimiz zaman kalkıp e, kendimiz elimizle değiştirmek. İşte saksı sulanacaksa bunu küçük bir bardakla defalarca gidip gelerek yapmak ya da ev süpürme konusunda annemize yardımcı olmak. Bir de e, komşumuzdan izin alarak ya da komşumuzla beraber aynı saatlere denk getirip birlikte yapmak. İşte deniz topu oynayabiliriz evimizin içerisinde. Ondan sonra e, ip atlama yapabiliriz. Küçük bir ortamda olsa e, lastik çekme, koltuktan ya da yatağın üzerinden atlamak, ayakları, elleri hareket ettirmek. Yalnız bütün bunları yaparken mümkün olduğu kadar komşumuzla e, anlaşmak ve onlardan izin almak, e, sorun çıkması daha kötü bir durum yaratabilir. Evimizde deniz topuyla oynayabiliriz ki deniz topu daha hafif ve yumuşak olduğu için fazla ses yapmaz. İp atlayabiliriz. E, bu esnada e, halının üzerine varsa bir minder koymayı unutmayın çocuklar. Lastik çekme ile kaslarımızı geliştirebiliriz. Bu da bizim için bir etkinliktir. Bunu farklı bir e, malzemeyle de deneyebilirsiniz çocuklar. Bunun üzerine varsa bir minder serelim. Koltuktan ya da yatağımızın üzerinden aşağıya doğru atlayabiliriz. Evet, bu hareketleri yaparken mutlaka komşumuzdan izin alalım. Tekrar Erdem yukarıya çık oğlum. Evet. Kaldığımız yerden ellerimizi esneterek el ve ayaklarımızı havaya kaldırarak hareket ettirebiliriz. Evet, çok güzel. Çocuklar, arkadaşınız bizim için bir tane video çekmiş. Onu da ekledim buraya. Dersimizde ısınma hareketlerinde bize yardımcı oluyordu Emir arkadaşınız. Şimdi hep beraber onun videosunu seyredelim. Ondan sonra başka bir videoda tekrar dersimize devam ederiz. Teşekkür ederim.
Merhaba, Emir arkadaşımız size beden dersinde yaptığı hareketleri gösterecek.
Yukarı esne, parmak ucunda. Parmak ucunda yukarı esne. Sol ele al. Sağ ayağı. Sağ ele al, sola. Kafa. Sağ, sol. Ön, arka. Şimdi çevir. Şimdi geçiyorum ayağa. Sağ ayağı. Oh, oh. Sol ayağı. Sağ ayak içeride. Sol ayak içeride. Sağ ayak önde. Sol, sol ayak önde. Sağ ayak esne. Sağ ayağı esne. Sol ayağı esne. Sağ bileğe uzan. Sol bileğe uzan. Şimdi ikisi. Bacaklarını ittir. Tam tersi. Ayaklarını, ellerini. Tamam. Görüşürüz.